Savaş siyasetin başka yollarla devam etmesidir. Carl von Clausewitz, bin yedi yüz seksen ile bin sekiz yüz otuz bir arasında. Askeri teori içerisinde çok az sayıda deyim, Prusyalı asker Cari von Clausewitz'in bin sekiz yüz otuz ikideki ölümünden sonra yayımlanan Savaş Üzerine kitabından Alman savaş siyasetin başka yollarla devam etmesidir sözü kadar etkili olmuştur. Bu deyim Clausewitz'in, aynen diğer filozofların devletin rolünü araştırdıkları gibi, savaşı felsefi temellerini inceleyerek ele alma teşebbüslerinin ürettiği bir dizi gerçeklikten biridir. Almanca hem politika hem de ilke anlamına gelen politik kelimesi, yönetimin hem ilkelerini hem de uygulanabilirliğini kapsar. Savaş siyasete yöneltir. Clausewitz'e göre savaş karşı isteklerin çarpışmasıdır. Savaş geniş kapsamlı bir düellodan başka bir şey değildir, fakat rakibimizi isteğimizi kabul etmeye mecbur edecek bir şiddet hareketi, diye yazar. Amaç düşmanı silahlarından arındırmak, böylece efendi olmaktır. Fakat savaşta tek bir belirleyici darbe yoktur. Yenilen bir devlet bu yenilginin zararlarını siyaset aracılığıyla gidermeye çalışır. Clausewitz savaşın ciddi bir kararlılık olduğu ve sadece bir macera olmadığını vurgulamak konusunda oldukça kararlıdır. Bunun her zaman siyasi bir eylem olduğunu söyler, çünkü bir devlet isteğini diğer bir devlete kabul ettirmek istemektedir veya boyun eğme riskini göze almaktadır. Savaş basitçe, başka yollarla da pekala ulaşılabilecek olan, siyasi bir hedefe ulaşma yoludur. Amacı savaşa karar veren siyasetçilerin kinizmini ortaya koymak değil, savaşa yönelenlerin onun arka plandaki siyasi hedefinin farkında olmalarını sağlamaktır. Otto von Bismarck bin sekiz yüz yetmiş birde Prusyalı birinci Wilhelm'i Alman İmparatoru ilan eder. Bunun için Bismarck Fransa'ya karşı gerçekleşecek savaşı kışkırtır. Kısaca, ideoloji, realizm, yaklaşım, diplomasi ve savaş. Öncesi. Milattan önce beşinci yüzyıl Sun Tzu savaş sanatının devletler için hayati önemde olduğunu savunur. bin beş yüz on üç Niccolò Machiavelli barış zamanında bile bir prensin savaşa hazır ve silahlanmış olması gerektiğini belirtir. bin sekiz yüz yedi Georg Hegel tarihin bir tür efendi ve köle ilişkisine dayanan bir tanınma mücadelesi olduğunu savunur. Sonrası bin dokuz yüz otuz beş Alman General Erich Friedrich Wilhelm Luden Dorff, halkın maddi ve manevi gücünü seferber eden top-yekün savaş kavramını geliştirir. bin dokuz yüz kırk beş Adolf Hitler sığınağındaki son vasiyetnamesinde büyük Clausewitz'e değinir.